Arkadaşlar merhabalar. Son günlerde yaşanan Hamas ile İsrail arasındaki çatışma, Aksa Tufanı isimli harekat ile birlikte Filistin meselesi ve Hamas'ın durumu, İsrail bir kez daha gündeme geldi ve görebildiğim kadarıyla çok farklı senaryolar üretiliyor. Hem geçmişteki olayların yanlış yorumlanması, olaya dair malumat eksikliği, hem de insanların birazcık fantezi alanını zorlamasıyla birlikte bu olaylar üzerinden çok ekstrem sonuçlar çıkartılmaya gayret ediliyor. Kelli felli profesörlerin dahi bu olayın çok daha büyüyeceğine, bir 3. Dünya Savaşı'na kadar varan bir yola girebileceğine dair söylemlerini duymuş olmak beni aslında bu videoyu yapmaya zorlamış oldu. Mümkün mertebe siyasi ve uluslararası ilişkilerdeki meselelerden en azından söylemsel olarak toplum nezdinde bir söylem olarak çıkmaktan çekinsem de ortadaki fikirlerin bu denli uçuk, kaçık olması ve bu denli malumattan uzak olması beni bu videoyu yapmaya aslında bir yönüyle itmiş oldu. Bu yüzden farklı başlıklar altında incelemelerde bulunacağım Hamas-İsrail çatışmasına dair. İlk önce bence en yanlış anlaşılan veyahut en fazla doğru anlaşılması gereken husus Hamas'ın neyliği meselesi. Hamas dediğimiz organizasyonu birazcık daha iyi bir şekilde idrak edebilmemiz lazım. Her şeyden önce bir örgüt disiplini olarak Hamas alabildiğine bağımsız hücre yapılanmalarını algılayabildiğimiz kadarıyla sahip. Bağımsız hücre yapılanmaları özellikle Türkiye'de de etkinliği olmuş, dönem dönem etkinliği olmuş sol örgütlerde de bu gözükür. Birbirinden bağımsız ve insanların birbirindeki hiyerarşilerindeki, örgüt içerisindeki hiyerarşideki yerini bilmediği bir organizasyon stiline sahip. Bunun en büyük şeyi de İsrail gibi bir istihbarat ülkesinde olasılabilecek bir istihbarat zaafına, bir ajanlık faaliyetine karşı bir savunma mekanizması geliştirmek adına yapılmış bir durum söz konusu. Bunda en iyi aslında özetleyen şey Halit Meşal'in Habertürk'te Mehmet Akif Ersoy'a vermiş olduğu röportaj. Röportajda böylesi bir olaydan haberinin olmadığını söylüyor. Şimdi Hamas'ı idrak ederken hem Hamas'ı yani bir siyasi büro yapılanması itibariyle hem de İzzettin Kassam Tugayları ile askeri yapılanma olarak bir ikilik olduğu zaten gayet aşikar. Ama siyasi büronun içerisinde yani İsmail Haniye ile Halit Meşal arasında da farklı bir kelimenin en yumuşak anlatış biçimiyle bir görüş ayrılığı olduğu da gözlere çarpması gereken, aslında dikkatlerimizi vermemiz gereken bir olgu. Neden? İsmail Haniye daha İran ve Hizbullah ağırlıklı bir yöne sahipken Halit Meşal Katar-Türkiye çizgisinde bir Hamas görüyoruz veya Katar-Türkiye çizgisinde çalışmalarını sürdürüyoruz. Burada bir danışıklı dövüş, aralarında bir paslaşma mı mevcut yoksa gerçekten bir görüş ayrılığı mı var kısmında ben açıkçası B şıkkını düşünüyorum. B şıkkını düşünmemin en temel şeyi de <clears throat> 2017, 2014 bu dönemlerdeki sıkıntılar. Halit Meşal'in tabi Gazze'ye girişi uzun zamandır giremiyordu. Sadece Mısır İhvan-ı Müslim'in eline geçtiği zaman sınır kapısından girilmesine izin verildi. O zaman da İsmail Haniye'nin çok ekstrem bir karşılaması oldu. Bu ekstrem karşılamayı benim yorumlamam şu şekilde. Yanında eğer büyük bir güç varsa ve sen onun bulunmasını istemiyorsan onu altına alırsın. Bu daha önce kilisenin mesela yapmış olduğu bir taktiktir. Kendisine itiraz edenleri aziz diye ilan ederek aslında o itirazlarını da kilisenin, dinin ve Hristiyanlığın içerisinde eğitmiş olurlardı aslında. Ben İsmail Haniye ile Halit Meşal'in kelimenin tam manasıyla aslında Hamas'ın geleceğine dair çok da fazla anlaşabildiklerini düşünmüyorum. Ve görebildiğim kadarıyla İzzettin Kassam ile siyasi büronun, yani Hamas'ın siyasi bürosunun da kendi arasındaki organizasyon düzeni açısından bir açıklık olmasıyla beraber bunun yanında Halit Meşal'in birazcık daha İsmail Haniye'ye nazaran olayın dışarısında bırakıldığını gönül rahatlığıyla gözlemleyebildiğimi söyleyebileyim. Bu olayın A bendi, Hamas'ın neyliği. Olayın B bendi de şu. Filistin olayını birazcık daha parçalar halinde düşünebilmeyi ben çok daha sağlıklı buluyorum ve burada dört temel parçadan bahsedeceğiz. Dört temel parçada şunları gözlemleyeceğiz. Gazze, Batı Şeria'daki Filistinliler, Kudüs'ün durumu ve şu an İsrail'in, resmi olarak İsrail'in altında yaşayan Müslüman Arap nüfusu. Şimdi Gazze dediğimiz yer açık bir şekilde Hamas'ın kontrolü altında olan bir yer. Gazze, İsrail'in güneyinde Mısır'ın komşusu olan 10 kilometreye 40 kilometrelik bir alanı temsil ediyor. Bu cebimizde kalsın. Olayın diğer kısmı Kudüs. Kudüs bambaşka bir olgu. Kudüs şu an İsrail'in sınırlarının bittiği, Filistin'in Batı Şeria itibariyle duvarın öteki tarafında, İsrail'e bakan tarafında kalan eski antik şehir ve etrafındaki oluşumun adı aslında. Bizim aslında Filistin denildiği zaman ekseriyetle Kudüs anlaşılıyor. Ama Kudüs sadece tarihi background'u ile var olmuş. İşte Mescid-i Aksa'nın, Ağlama Duvarı'nın, Kıyamet Kilisesi'nin bulunduğu yer. Bir de Batı Şeria var. Aslında Filistin dediğimiz yer bana kalırsa şu anki anlatım biçimi içerisindeki yanlış anlaşılmaları biraz daha şey yapmak istiyorum. Batı Şeria genellikle Kudüs ve Batı Şeria olarak yapılıyor. Gazze bir tık daha nispeten ötekileştirilmiş durumda. Hem coğrafi uzaklığı itibariyle hem de Batı Şeria'da FKÖ'nün yani Filistin Kurtuluş Örgütü'nün varlığı, Hamas'ın ise Gazze'de daha fazla ağırlık göstermesi nedeniyle bir ayrım söz konusu. Batı Şeria dediğimiz yerde bir tarafı Ürdün sınırına bakan, diğer tarafı ayrım duvarıyla çerçevelenmiş Filistinlilerin yaşadığı, birçoğunun oradan Kudüs'e girişine dahi izin verilmeyen topraklar. Mesela bazı Filistinlilerden şunu duymuş olabilirsiniz. Ben Filistinliyim ama hiç Kudüs'ü görmedim. Çünkü İsrail o sınırın ötesine, o Batı Şeria'da yaşayan insanların sınırın bu tarafına, Kudüs'ün ve diğer kesime girmesine izin vermiyor. Bu haseple birçok Filistinlinin aslında Kudüs'ü dahi görmediğini gözlemleyebilirsiniz. Dördüncü ve bana kalırsa siyasi manada en kilit rolü oynayan kesim ise eskiden Filistin olan toprakları İsrail'in ele geçirmesi, ilhak etmesi, işgal etmesiyle birlikte o topraklardan sürülmemiş, o topraklardan gitmemiş ama İsrail vatandaşlığı almış Arap Müslüman nüfus. Arap Müslüman nüfusun şöyle bir önemi var. Birincisi İsrail'in içerisinde yaşıyor. Yani Gazze'deki bir açık hava hapishanesinde veya Batı Şeria'da duvarların arkasında değil, direkt İsrail'le temas halinde. İkincisi bu insanların İsrail'in vatandaşı ve seçmeni, parlamentoda söz hakları var ve birçok sefer mesela biz İsrail'de parlamento seçimlerinin tekrarlandığını ve hükümetin kurulamadığını görüyoruz. Buranın en büyük sebebi aslında oradaki Arap Müslüman nüfusun çıkarmış olduğu sandalyelerden o partilerin üyeleriyle hiç kimsenin ittifak yapmak istememesi. Oradaki kesim 120 sandalyenin yaklaşık 13-14'ünü alıyor ve İsrail'de hükümetin kurulabilmesi için 60 artı 1, 61 tane sandalyeye sahip olunması lazım. Baktığımız zaman kimse bu 14, 13, 14 sandalye, yani Arap Müslümanlarla ittifak kurmayı istemiyor, cüret edemiyor. Çünkü Araplarla ve oradaki Müslümanlarla ittifak kurmak demek tırnak içinde hainlik olarak algılanıyor. Buradaki 13-14 sandalyeyle ittifak kurulmadığı zaman da geriye kalan 116-117 sandalyede de 61 yeter sayısına, hükümet kurmak için yeter sayısına ekseriyetle ulaşılmamış oluyor. Bu da seçimlerin yenilenmesinin, tekrarlanmasının veya o siyasi bir kriz çıkmasının en temel nedeni olarak duruyor. Filistin olayıyla alakalı da bir diğer durumda bir takım tarihsel background vermek istiyorum. Filistin aslında alabildiğine sosyalist ve mazlum bir çizgide tarihte ilerlerken son 30 yıllık serencamda bu sosyalist payını kırpıldığını ve daha İslamcı bir hale doğru gittiğini görüyoruz. Söz gelimi deniz gezmişlerin ve o dönemki birçok solcunun Filistin'de eğitim aldığı söylenir. Filistin dediğim şey işte mesela günümüzde de Venezuela Devlet Başkanı çıkıyor, açıklama yapıyor. Kuzey Kore Devlet Başkanı'nın Filistin hakkındaki destekleyici açıklamaları olduğu öne çıkılıyor.
Bu tarz şeyler aslında hep o sosyalist tabandan geliyor. Mazlum tabanıyla alakalı da Nelson Mandela, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin kurucu üyesi veya şu anki en azından anlayışının ilk ismi olarak şöyle bir ifadesi var. Ben de Abdülsamet Türkoğlu'ndan referansla bu ifadeyi söylüyorum. Kendisi bana anlattı. Apartheid rejimi, yani o ırkçı, o faşist rejim yıkıldığı zaman ilk konuşmasında şöyle diyor. Güney Afrika Cumhuriyeti şu an nefes aldı ama rahata çıkamadı. Ne zaman ki Filistin halkı da nefes alır, o zaman Güney Afrika Cumhuriyeti rahata çıkar diye bir ifadesi var. Buradan da aslında mazlum tabanlı bir anlayışı görüyoruz. Tabii ki sosyalist bir platformdan, sosyalist bir anlayıştan, sosyalist bir dünyadaki algılanma biçiminden Filistin'in nasıl İslamcı bir algılayışa, İslamcı bir sahiplenmeye dönüştüğü çok farklı bir konuşmanın konusu olsa gerek. Üçüncü konuda aslında şu an Gazze'de yaşanan çatışmalar ve burada bir barışın olup olamayacağı durumu. Belki de en güncel olan kısım. Her şeyden önce şunu çok iyi bir şekilde idrak edebilmemiz lazım ki Filistin'de şunu söyleyebileyim ki hiçbir devletin barış istediğini düşünmüyorum. Kademelendirerek gideyim. Bugün Hamas ben silah bırakıyorum dese ona ilk karşı çıkacak olan İsrail olur. İsrail der ki yani neye silah bırakıyorsun? Bugün Netanyahu'nun Hamas'ın silah bırakmasından mutlu olacağını düşünebiliyor musunuz yani? Ki kendisinin hükümette olmasına rağmen. Burada daha ilerisi bir ifadeyi kullanmıyorum bile isteyerek kimsenin hakkına girmemek adına, ama Hamas'ın İsrail'i İsrail yapan hem İsrail dışında yaşayan, yani diasporada yaşayan Yahudiliği İsrail'e bağlayan, oradaki bağını hazır halde tutan, hem de İsrail'in kendi içerisindeki her bir kesimden insanı İsrailli üst kimliği içerisinde tutan şey, yani İsrail'in büyük ötekisi aslında Hamas. İsrail'in büyük ötekisi ne Araplar, ne Müslümanlar, ne Batı Şeria'dakiler şu an görebildiğim kadarıyla, ne de Kudüs'e sahip olma arzusu. İsrail'in o büyük ötekisi, biraz Lacancı tabiriyle büyük ötekisi aslında Hamas. Hamas'ın varlığı şu an İsrail'i bir şekilde bu denli birlik, beraberlik ve tırnak içinde dirayet içerisinde tutuyor. Bir diğer ifade biçimiyle şu an İsrail Hamas'a muhtaç. Bunu büyük bir çekinceyle, aslında birazcık da çekinceyle söylüyorum ve burada da Hamas'ı kötülemiyorum. Buradaki aslında bir olguyu açıklamak için yapıyorum. Hamas İsrail için kuruldu veya İsrail için çalışıyor gibi bir anlam çıkarmaya çalışmak burada zorlama olur. Öyle bir anlam çıkmaması için de böyle bir parantez açmış olayım. Ama Hamas'ın varlığı İsrail'i bir şekilde dinç, dinamik ve birlik içerisinde tutuyor. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. İkincisi şu.
Hamas'la ve değiştiriyorum, Filistin'le İsrail arasındaki bir barış anlaşması olacak olsa, biz barışıyoruz, artık savaşmayacağız, hep birlikte yaşamanın formülünü bulduk dense buna ilk karşı çıkacak olan diğer devletler olur. Çünkü bugün Filistin meselesi alabildiğine verimli bir mesele birçok devlet açısından. Buna kendi devletimizi de katabiliriz. Bugün Filistin üzerinden özellikle Müslüman memleketler ve daha ise sosyalist memleketlerin liderliği muazzam bir meşruiyet kazanıyor. Filistin'e en büyük destek veren açıklama veya İsrail'e en fazla kınayan, en fazla ona düşmanlık, asabiyet sergileyen açıklamanın yapan lider aslında tırnak içinde İslam dünyasının ve daha ise sosyalist dünyanın liderliğini oynuyor. Yani bugün Filistin meselesi altın yumurtlayan bir tavuk gibi. Hiç kimse bu tavuğu barış gibi bir şeyle kesmek istemez. Bu yüzden ben Filistin meselesinde, İsrail olgusunda veya herhangi bir barışın olabileceğini bu yönüyle öngörmüyorum. Olayın günümüze bakan boyutunda bu işten bir 3. Dünya Savaşı çıkar mı? Hiçbir şey çıkmaz. Çünkü hiçbir devlet, burada çok temel bir durum var. Şu an Filistin'le İsrail arasında bir çatışma veya savaş durumu yok. Şu an bu çatışma ve savaş dünya kamuoyunda da genel hatlarıyla Filistin'in içerisinde olmasa da Müslüman kamuoyunda da şöyle ilk başta verildi. Hamas-İsrail çatışması. Hamas-İsrail çatışmasını Filistin-İsrail çatışmasından çok iyi bir şekilde ayırt etmek gerekir. Filistin ve İsrail uluslararası düzenin içerisindeki devletler olarak gözüküyor. Hamas ise bir organizasyon, bir örgüt yapılanması, bir örgüt. Bu da terör örgütü ifadesini almıyorum. Örgütü daha literal manada kullanıyorum. Hamas bir örgüt, İsrail ise şu veya bu şekilde resmi manada bir devlet. Hiçbir devlet legal olarak, formal olarak bir örgüte bir devlet karşısında resmi yönlerden biz destekte bulunabilme cüretini gösterebileceğini düşünmüyorum. Buna Türkiye'de dahil. Çünkü aynı şekilde yarın öbürsü gün Türkiye ile düşman olan, şu an halihazırda düşman olan veya yarın öbürsü gün düşman olabilecek bir devlet, bir organizasyon, bir örgüt çıkarsa bir başka devletin de o örgüte Türkiye aleyhinde destek vermesi durumu da söz konusu olur. Şu an eğer ki bu olayı bir Filistin-İsrail olayı olarak okuyabiliyor olsaydık, büyümeyeceğini, devletlerin önemsemediğinden dolayı büyümeyeceğini söylerdim. Sadece söylemsel bir takım kınamalar ve benzeri şeylerle bir güç gövde gösterisi, medyatik bir olay kalacağını söylerdim. Ama olay Hamas, yani örgüt devlet çatışması altında olduğu için bu olayın benim kanaatime göre durumu Bir tarafın örgüt oluşu, uluslararası düzendeki konumlanışı itibariyle halk, devletlerin desteğine alamayacağı yönünde bir kanaate sahibim. Yakın zamanda beklediğim en temel şey, en azından ilerleyen dönemde İsrail'in bu karizmasını çizilmesini kurtarabilmek adına en temel beklentim aynı 79 İran devrimindeki sonrasındaki Amerikalıların rehine kurtarma operasyonunu medyatikleştirmesi, Hollywoodlaştırması, yani Argo filmi vardı. Orada Amerikalılar bir rehine kurtarma operasyonu üzerinden kendilerine tırnak içerisinde halkının nezdinde aklıyor ve tekrar great, o büyük hale getiriyordu. Yakında da Gazze'ye kaçırılmış rehinelerle alakalı diplomasi trafiği, istihbarat trafiği ve bu tarz şeylerden dolayı bir film, bir Hollywood filmi, Mossad'ın ve dairesi İsrail'in tekrar temize çıkaran, tekrar onu başarılı bir şekilde dünyaya lanse edecek bir film çıkmasını bekliyorum. Bunun yanı sıra bu savaşın daha da büyüyeceği, farklı ülkelere yayılacağı ve benzeri herhangi bir durumun olmayacağına kesin ve kat'i bir kanaate sahibim. Farklı sürtüşmeler, şu an mevcut olarak Gazze'nin daha fazla bombalanması, oradaki vefatların daha fazla olması, aynı şekilde İsrail kanatında bir takım kayıpların olması durumu olmaya zannedersem az veya çok devam edecek. Ama bahsedildiği manada bir 3. Dünya Savaşı veya farklı ülkelerin resmi legal yollarla dahil olduğu bir savaşın olacağına ben ihtimal vermemekteyim. Nedenlerini de biraz önce peyderpey anlatmış oldum. Birazcık daha hamaseti geride bırakıp uluslararası aktörleri ve onların konumlanışını, onların kendi içerisindeki kilikleri iyi anlayabilerek yapılan yorumların çok daha sağlıklı ve doğru sonuçlar verebileceğine ve bunları temellendirerek bakabilmemizin daha iyi olacağını düşünüyorum. Her birinize selam edeyim, ümit edeyim ki Kur'an'da büyük fetih olarak geçen bir Medine Sözleşmesi vardı. Yani Kur'an büyük fetih olarak mesela Mekke'nin fethini veya Medine'nin Müslümanların yönetimine geçmesini ve benzeri toprakları değil, Medine Sözleşmesi'ni, yani bir arada yaşayabilme olgusunu büyük fetih olarak sunmuştur. Umarım ilgili coğrafyada bir Medine Sözleşmesi gerçek manada büyük bir fetih, her bir toplum, anlayış, etnik ve dini anlayış için yakın zamanda, tez zamanda olur diyerek kapatmak istiyorum. Her birinize sağlıcaklı günler dilerim. Allah'a emanet.